Fine. I'll do it myself. I got that.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an arkada duyduğunuz arkadaşlar da sağ olsun alay ediyorlar. Kendilerine her tokat bir beğeni şeklinde olsun.
Bir tane arkadaşımız var bizim. Bizim aptal sadece Katarina var.
Şunu hemen bir kapatalım arkadaşlar sesini.
Geliyor.
Söyledik o kadar giriş yapıyoruz ama neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar AP Malphite oynuyoruz. Troll içerik şeklinde olacak. Ürünümüz Kara Hasat. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir adet yorum bırakıp zili de açarsanız her gün akşam değil artık bu arada. Her gün saat 12'de <laughs> like atın, abone olun. Her gün sabah 12 ve 1 arasında gelecek olan videodan haber alabilirsiniz. Sağ olsunlar şu anda içine ettiler de girişimin. Ürünü karşınıza vermişimdir. Klasik Malphite çok da göstermeye gerek yok. Skill'leri falan filan ne diye. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Şu jungle faslarını falan çok da göstermeyi planlıyorum açıkçası dostlar. Şöyle arkadaşlar tapa doğru
Ben de öldüm.
Jungle Crow bir şey varmış.
ufaktan gidelim.
Twitter'da paylaşmış, gördüm.
Mid'e doğru geliyorum tamam ya. Ben de öldüm ne abi. Bir ölmeyin de bir yerlere gank atabilecek duruma geleyim.
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Görüyor bir de ben de öldüm.
Video, <laughs> video iptal, görüşürüz.
<laughs> Allah'ım ya. Bak arkada adam var.
Geldim geldim.
Bana atla. Buna da atlayabilirsin. Flash'ımı atacağım bu arada. Çok güzel. Sen hayırdır?
Birader sen hayırdır? O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan. Bak sen!
Sen hayırdır? E E E. <laughs> Arkadaşlar Malphite bu, gözünüzü seveyim.
Bana yardım lazım.
Yardım mı lazım? Kesinlikle geliyorum bu arada.
<laughs> Gelme tamam öyle bir şey.
Eğer yardım istiyorsa hayır hayır burada bırakırsam manyak olma. <laughs> Adam tüm XP'yi alacak. Sen de XP'yi kaçıracaksın. Alabilince almaya çalış.
Öyle bir söyledin ki.
Yok yok. Bir kill aldığım için şey yaptım, bıraktım. Bu arada Rengar yaptı arkadaşlar. Hata yani, Malphite'ız ya. <laughs> Lütfen gözünüzü seveyim. Oyunun en bozuk şampiyonlarından bir tanesi ve basit.
Kanka şey tapta oynuyorlar bu arada W full.
Malphite mı? Tank kasıp.
Ha.
Aynen aynen, çok OP oluyor kanka. Full tanksın ama deli gibi de hasar vuruyorsun. Şey W fulllediğin için saçma oluyor karakter bir anda.
Ben bir kere Yasuo'ydum. Karşımdaki E fullemişi düz vuruş atamıyordum.
<laughs> Onu da yapanlar var. Hayvan gibi saldırısı kırıyor.
Çıkmış bu arada.
Hı.
O yüzden de Q'm hızlı gelmiyordu.
Biraz geri oyna.
Biz bu arada dostlar Q fulleyeceğiz hani AP kasacağımız için.
Geri oyna bunu.
Şöyle base'imizi atalım. Hemen bir itemlerimizi alalım ufaktan. Bir kara mühür çekmeyi planlıyorum dostlar. Oyunun erken aşamasına skor topladık. Belki biraz daha toplarız. İlk item olarak gece tırpanı çıkmayı planlıyorum yine. Gece tırpanından hem yetenek hızı geleceği için ultimizi daha seri atabileceğiz. Hem de gece tırpanının hasar Luden'e göre biraz daha fazla. Bulut oraya gelemeyeceğim şimdilik.
Ayda yılda bir skill dojladık. O da sana geldi.
Aa şey burada. Rengar burada.
Nerede?
Burada.
Gördüm geri.
Vur lan, öleceğim yoksa. Hala vurmuyorsun. <laughs> Double atıyorsun.
Evet kanka. Korktum biliyor musun?
Flash'ı yok.
Bana atlar kaçar diye. Böyle bir şeyler düşündüm de.
Aa, yok yok. Flash attı Rengar bu arada dostlar. Hemen şu üst ormanı dönüp 6 olalım. Ondan sonra bir yerlere gank atmaya çalışırız. Bu arada Rengar OP ya. Çok OP. Çok fazla hasar çıkarttı orada. Normalde o kadar hasar çıkartmaması gerekiyordu.
İster misin artık? Bebeğim.
Şöyle tapa doğru gidelim arkadaşlar. O kadar çok yardım istedi. Bir kere de gidelim hadi biz de. Ultimiz de hazır varken bir şeyler yapabiliriz.
Yazık.
Dal şuna diyelim.
Gelsem free bu arada.
Dur dur.
Ama tatmaz.
Şöyle arkadaşlar her şeyimizi atalım. Skorumuzu çıkartalım. Ama skoru kendi aldığı için bu arada keşke Ignite atmasaydı. Biz de buradan bir şeyler almaya çalışacağız. Dediğim gibi text almayı unutmayın arkadaşlar. Text önemli. Şunu mesela çarpla alıyoruz. <laughs>
Kanka. Anlamıyorum.
Şunu da kes kanka. Tamamdır. Çok iyi. Ben de şuraya geçeyim.
Evet.
Özellikle Kai'Sa istiyorum dostlar. Kai'Sa'nın çünkü shutdown'ı var. Burada da sanırım ward yoktur yani diye tahmin ediyorum. Senna sen buraya girme.
Bence de yoktur ya.
Hayır, burada dur. Çünkü ulti atacağım.
Arabaya çarpattın diye oynamıyormuş.
Aldın onu ultiyle. Çok iyi. Bir de buna dönüyorum. Bunu da aldık. Tamamdır. Gayet güzel. Arabaya çarp attım diye mi?
He.
<laughs> Bulut.
<laughs>
Kili sen aldın.
Bu arada bu onu da yapma yani.
Oğlum kili aldı. 10 canlı adamı. Ben de şey aldım yani. Gayet bence şey mantıklı bir takastı. <laughs> Bulut kırarım ağzına. <laughs> Düzgün oyna şu oyunu.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Geldik diye işaret attık.
Ağlatmayın.
Hadi dal. Adam da sana dalsın maksat.
Hani plate almasın.
Dal. Hı, geldik. Şöyle arkadaşlar biz de gidelim.
Çok güzel.
Ulan pasife atlayamadım ya.
Flash attım bu arada dostlar. Çünkü ölmesini istemiyordum. O da zaten güzel bir flash attı. Kötü değildi.
Camlara bakar mısın?
Öldün mü lan yine? Aa yok, ölmemişsin. Tamam, güzel.
Koş bana koş bana koş.
<clears throat> Sen mi öldün midde?
Evet.
O exhaust'ı hızlı atmış olsaydı bu arada sen ölmeyecektin.
Neyse.
Ulan ne büyük adam ya. Bilmediğin
Vex yok lane'de.
Şöyle arkadaşlar çok atarlandı. Burada ben ölmüş olabilirim bu arada.
Ben aslında yok.
Çok güzel killlerimiz var. Çok ciddiyim.
Hop geliyorum, ultim de yavaş. Nereye doğru oyna bence yavaştan. Diyeceğim.
Aa, bilgisayar kastı. Şöyle arkadaşlar ultimizi attık.
Ama Ejder sen de çok free.
Şunu da aldık, ejderi de. Aynen öyle.
Basarım kafasına.
Oğlum tam da bilgisayarın kas yeri denk geldi abi böyle. Anlık bir orada drop girdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ultimiz 60 saniye düştü bile. Hasar 354 gösteriyor ama gece tırpanından gelen hasar da var. Bayağı katlanıyor orada. Bulut ejderi de bize çok yaramıyor ama karşı takımın tabii ki ejder almaması gerekiyor. Alev ejderi çıktı, çok iyi.
Abicim beni bir bırak.
Şurada hemen bunu yakalayalım. Bunu da keselim burada. Çok güzel. Öyle gelip bizim ormanımızı kafasına göre alıp bizi geri düşürmeye çalıştı ama karşılarına bir kill verdi.
Çıkalım buradan ya. Çık çık.
O da onun şeyi işte arkadaşlar.
Gezme gezme. Çık. Ölme orada da lütfen ya.
Şöyle adamın redini alabilirsek şu an çok tatlı olur dostlar.
Lütfen ölme.
Rengar orada mı? Tamam.
Lütfen ölme ya. Lütfen ya. Yeter.
Burada ward var mıdır sence?
Oh. Ama ben
Lan sen niye oraya gidiyorsun ben sana geliyorken? <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Senin kafanı sikeyim.
Rengar hala botta bu arada, haberiniz olsun.
Öyle bir şey ben.
Şöyle arkadaşlar olabildiğince beklettim. Çünkü direkt ultimi atsaydım hasarım yetmediği için flash atıp kaçabilirdi. Onun yerine biz bekletip öyle şey yaptık.
Ya lütfen artık ya.
Olabildiğince pusmalı oynayacağız dostlar burada. Eğer Rengar falan gelirse hazırda ejder varken direkt şunu da hatta öldürebiliriz. Tamamdır, çok güzel. Ejderi bedavaya getirdik bu sayede arkadaşlar. İki kişiler eksik oldukları için gelip de saldıracaklarını düşünmüyorum. Zaten ultimiz de 50 saniye. Bayağı cooldown'ı kısa.
Lux'ta bu arada support olarak bakmayın. TR hesabına genelde Lux'lar sizin de bildiğiniz üzere şurada bu ara gitti adam. Ama kovalamaya gerek yok bence ya şu anda. Atladı mı? Bence yanlışlıkla atladı o. <laughs> Bence yanlışlıkla atladı bu arada. Arkamda sen olduğun için gidiyorum bu arada. Olabildiğince adamlar bizi görmesin ki bizim de ultilerimiz adamlara doğru kaçmasın. Mesela. Ulti Q'yu artık adam ölmeye başladı. Cat'in ultisi hatta öyle durdu. <laughs> Burak. <laughs> Ay ay. Karakterin bu güzel tarafı var arkadaşlar. Karakter kasıldığı zaman AP kısmı yani. Karşı ADC, AD carry, mid'i, support'u, özellikle kırılgan support varsa çok rahat tekliyor. Karşı takım böyle iki kişi falan eksik oynuyormuş gibi oluyor. Ben geliyorum bu arada. Buradan kapatıyorum şu an adamları.
Yedi.
Yapma ya. Flash attı o. Şuna çarp atacağız dostlar. Takım yakalasın en azından diye. Güzel. Kata bizden atladı ama skill yok galiba. Tamam. Tank olmadığı için zorlamıyorum dostlar. Flash'ını harcadı. Bu da bizim için yeterli. Hemen ormanını çörekleneceğiz. Olabildiğince adama orman da vermemeye çalışacağız. Al işte.
Ona geldin
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
değil mi? <laughs>
Yok, beni şeyden patlatıp götürdü. <laughs> Normalde ben kesiyordum onu. Sena'nın, Senna demiştim. Lux'ın hasarını gördünüz arkadaşlar. %50 HP attı neredeyse. O yüzden support'tur, ulti atmayayım diye düşünmeyin. Aksine ona daha rahat atabilirsiniz.
Lan! Lan!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar AD carry'nin içinden geçti. <laughs> Ay ay.
Arkamdan gelmiş lan.
Şöyle şu ormanlara da dönüp çıkalım bu arada buradan. 3 saniye benim ulti.
Tamam, base'den gelecek sana.
Şöyle araya atladık dostlar. Burada Mejai'miz olduğu için olabildiğince safe oynamaya çalışıyoruz. Buradan da Rengar'a doğru gideceğim. Kendisini görüyorum. Onu da kesip buradan çıkıyorum. Mejai'm var.
Oğlum.
<laughs> Vallahi hiç kusura bakmasın. O adam stacklendiği zaman paramparça eder.
Kaç.
Mejai'yi de tehlikeye atamam şu anda. Evet, birilerini gördük burada. Şurada şu anda. Ultimiz olunca bekletiyoruz dostlar bu arada. Zaten hasarı görüyorsunuz. Ulti atmaya gerek bile yok. Büyük ihtimal flash falan bekletiyor olabilirdi. O yüzden ulti atmadım. Burak da geliyor şu anda. <laughs> Çok güzel hasar değil mi ama? Abi mükemmel hasar ya. Ejder var 5 saniye dostlar. Zaten Rengar öldü. Çarpımızın olmasının hiçbir önemi yok. Direkt alacağız bunu da.
Çok güzel. Buradan direkt Katan yanına gideceğiz dostlar. Hazır ultimiz varken. Ultimiz varken base atmayın dostlar. Ultiniz varken o ultiyi kullanın. Bir tane skor çıkartın. Ondan sonra base'inizi istediğiniz gibi atabilirsiniz. Biz de onu düşünerek yapacağız bu arada burada hareketimizi. Eğer yaklaşırlarsa direkt ulti atacağım. Ama şurada da adam olduğu için şu kısımda. Ondan da bir tık çekinmiyor değilim. Şöyle Amazonya attı. Gelecek mi? Şöyle Q'muzu vurduk. Burada umarım ölmeyiz diyeceğim ama öldük. Zonya'mızı bastık hayatta kalabilmek için. Çok güzel.
Çıkışta da.
Şöyle ondan da <laughs> çarpla kill aldık. Karasatımızdan dolayı. Burada artık base'e gidebiliriz ufaktan. Senna yardım istiyor da burası bir tık boşa düştü. Yani baron almak daha mantıklı şu an dostlar. Dönüp barona gitmek en mantıklısıydı. Son ejder bu arada. Bunu alalım. Alev ejderi bir de. Şöyle dostlar hemen pusmaya gidelim.
Ben CC'den çıkamıyorum ya. Bir Lux bir Vex.
Doğrudur. Çok fazla sisleri var. Bir de arayıcılı oyna. Ward'la oynama. <gasps> Olsun.
Ulti spamlıyorum.
Anam ya, Zonya'sına süresini yapamadım.
Ulti spamlıyorum.
O da ise almıştım ikisini de ya.
Gel.
Çok heyecanlandım.
Bak gel.
Tertemiz satış.
Al gelsin.
Hayırdır? <laughs>
Al gelsin. Al gelsin.
35 saniye vardı ultime. Sen de öldün. Hayırlı olsun.
Bir de E bekletiyor.
Oo, Rengar'ın ultisi hoşa gitti kardeşim.
<laughs> Kedicik oturdu yere. O da güzel. Şöyle 20 saniye ultim var dostlar.
Az önce ulti atmadın mı sen?
Ay.
O kadar fazla kaçmanıza gerek yok ki. Siz daha güçlüsünüz. Ama adamlar kovalamasına izin verirseniz tam zıttı oluyor.
Peki.
Şöyle kafasına bir tane de buna. <laughs>
Rengar!
Şuna da bir tane arkadaşlar. Oyunu ufaktan da bitirmeye doğru gidiyoruz. 21 skor, 3 ölüm, 10 asist, 222 de minyonumuz var. Dakika 15, 35, 15 neyse artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle oyunun bitimine doğru like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.